Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bizim karı koca Ege turumuz, Ege tatilimiz devam ediyor. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz eğer zaten Çanakkale, Bozcaada, Cunda ve Ayvalık'ta nasıl tatil yaptığımızı, nasıl gezip eğlendiğimizi görmüşsünüzdür. Şimdi yepyeni rotamız olan Çeşme ve Alaçatı'nı gezeceğiz. Çeşme ve Alaçatı'nda gecesini, gündüzünü, neler yapılır, neler yenir, neler içilir, nereler gezilir, gece hayatı nasıldır, nasıl eğlenilir hep birlikte bunları keşfedeceğiz. Şimdi Çeşme'den başlıyoruz. Arkamızda Çeşme Kalesi, Palmiyeler ve Çeşme Marinası'nın olduğu yerdeyiz. Hadi hep birlikte gezmeye başlayalım.
Evet dostlar, bugün günlerden Çeşme ve biz 5. duraktayız. Yarın Alaçatı'da olacağız 6. durak olarak. Bugün yapmamız gereken sadece Çeşme'yi yaşamak. Doya doya size de yaşatmak. Bugün çok güneşli gördüğünüz gibi Çeşme, hafif bir rüzgar var olabilir. Ama biz burada Çeşme Kalesi'nden çıkarak tam sol tarafında marina, Çeşme Marinası'nı görmektesiniz. Teknelerin geldiği ve bu marinaya yanaştığı bir sığınak diyebiliriz. Haricinde de sahil, deniz kıyısında sahilde bir kordon var.
Hadi şimdi Çeşme Kordon boyunu beraber gezelim. Mükemmel bir hava var şu an. Çok güzel görünüyor. Burada da tekrar rakı balık yapabileceğiniz mekanlar var. Hafif hafif başlamışlar artık. Zaten şu an akşam saat 7 civarı. Denizden çıktılar artık insanlar ve yavaş yavaş rakı balıklar yapıyorlar. Her yerde bir kumrucu tabii ki. Çok güzel, çok keyifli.
Çeşme, Çeşme, güzel Çeşme.
Gün artık yavaş yavaş bitiyor, güneş alçalıyor. Ve 2 saat sonra artık çeşme geceleri başlayacak. Gündüzü çok güzel, deniz pırıl pırıl, güneş sıcacık, ortam çok güzel, insanlar çok güzel.
Gecesi ondan güzel.
Her şey çok güzel. Bakalım gecesi nasıl olacak? Heyecanla bekliyorum şu an. Biraz da eğlenelim ama değil mi?
Hakkımız.
<laughs> Aynen. Kordonda kırmızıya kadar geldik. Burası kordonun tam ortasında ve uç noktasında bulunan yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz ve görünüşte çok şık olan bir restoran. Kırmızı benim en sevdiğim renktir, belli de olduğu gibi. Ben burayı çok beğendim. Mutlaka burada bir şeyler yiyip içeceğiz. Tam karşınızda güneş, palmiyeler. İnsanlar sandalyelerini denize doğru çevirmişler. Açık hava sineması gibi oturup denizi izliyorlar. Güneşin batışını izliyorlar. Çok güzel. Yürümekten yorulduk, daha devam etmeyeceğiz dedik kordonda ama dayanamadık. Buraya kadar gelmişken biraz daha yürüyelim, biraz daha ilerleyelim. Sonuna kadar görelim dedik. Buradan o kırmızı restorandan ilerledikten sonra burada publar başlıyor. Bir şeyler içebileceğiniz güzel alanlar başlıyor. İyi ki buraya kadar gelmişiz, bırakmamışız. Siz de buraya geldiğiniz zaman üşenmeyin, yorulmayın. Bu sonuna kadar gelin. Ve güneş tam karşınızda, burada batışını izliyorsunuz. Çok güzel. Çeşme Kordon çok güzel. Şu an kordonun en uç bölgesine kadar geldik. Dediğimiz gibi yarımda kesecektik, yorulmuştuk ama dayanamadık. Biraz daha ilerledik ve iyi ki gelmişiz. Kordonun en üst noktasında görüyorsunuz kocaman bir Atatürk yazısı ve sonsuzluk işareti var. Şu an gerçekten İzmir'de olduğumuzun farkına vardık. Çok güzel. Heyo.
Evet arkadaşlar.
Nasıl? Çeşme Kordon nasıl ama?
Güzel. Kordon ucu harika. İyi ki gelmişiz.
Atatürk yazıyla bitmesi peki?
Atatürk yazısı yeni yapıldı. Bilginiz olsun. Ve herkes çok memnun tabii. Böyle bir belediyenin böyle bir hizmet vermesi Çeşme'ye. Çeşme'yi daha da güzelleştirdi. Biliyorsunuz biz Atatürkçü bir aileyiz. Dolayısıyla da Atatürk'ü çok seviyoruz.
Gördüğünüz gibi Çeşme muhteşem. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bodrumcuydum ama <laughs> Çeşme'yi mi yesek? <laughs> Artık Çeşmeci mi olsak?
Şu güzelliğe bakar mısın? Nereye çekeceğimi, nereye bakacağımı şaşırdım.
Bırakmayız.
Nereye bakacağımı şaşırdım.
Bodrum'u bırakmayız.
Bodrum'a 100 defa gittiğimiz için artık çok çekici gelmiyor. Ya da böyle her yere bakarken hayranlıkla bakmıyorum. Ama burayı şu an ilk defa gezdiğim için, ilk defa gördüğüm için her yeri böyle kalpler bırakarak geziyorum.
Çeşme'de ilkler unutulmaz.
Aynen. İlkleri severim.
İlkinde ben de senin gibi olmuştum. Sonra çarpılmam geçmiş.
İlkler unutulmaz.
Evet dostlar, bugün Çeşme'deyiz biliyorsunuz. Çeşme'de marinayı gezdik, kordon boyunu gezdik, meydanı gezdik, dolaştık ve şimdi de çarşıya gireceğiz. Çarşıyı dolaştıracağız. Hep birlikte şu anda çarşıya hazırsak yürüyelim. Turistlik açıdan Türkiye'nin önde gelen yerlerinden ve Türkiye'de şu anda şunu söyleyebilirim ki en popüler yer diyebilirim. Bodrum ve Çeşme her zaman yarışır. Oldum bittim böyledir. Dolayısıyla turistlerin de uğrak mekanı. Şu anda da işte çarşının bir kısmını görmektesiniz. Çarşıda insanlar artık yavaş yavaş akşam saat 6:30 civarı şu anda yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Evet, insanlar yavaş yavaş denizden çıkmış durumdalar. Ve akşam yemeklerine doğru gidiyorlar. Çarşıda ekstra bir yoğunluk yok. Çeşme her zaman böyle kalabalık olan bir turizm beldemiz. Şu anda tekneleri görmektesiniz. Tekneler marinaya çekilmiş durumda. Biliyorsunuz buralar çok rüzgarlı. Rüzgar aldığından kaynaklı da bu şekilde marinalarda korunmak tabii ki tekneciler için vazgeçilmez.
Evet, Marina Kulüp'teyiz şu anda. Tam uç noktasında marinanın, Çeşme'de. Marina Yat Kulüp'te canlı performanslar var. Bu canlı performanslar her akşam yaz boyu devam etmekte. Aynı Bodrum Marina Kulüp'teki olduğu gibi performansları burada da izleyebilirsiniz. Her gece mutlaka bir program var.
Görüyorsunuz mekanlar şimdiden dolmaya başlamış bile. Hepsi birbirinden şık ve güzel görünüyor. Ay bayıldım Çeşme'ye. <laughs> Şu an şoklar içindeyim. Çeşme'nin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Bilseydim çoktan gelirdim. Şuraya bakar mısınız? Çok uzun burası da aynı kordon gibi. Sonu gelmiyor. Bitmeyen bir marina yapmışlar. Her yerden karides ve kalamar kokuları geliyor burnumuza.
Geldik mekanın sonuna.
Ve işte <laughs>
<laughs> Evet.
çok güzel. Gerçekten harika. Hayran kaldım Çeşme'ye, marinaya, kordonuna, meydanına, lezzetlerine hayran kaldım.
Evet.
Bayıldım ve daha biz Çeşme'yi gezmeye yeni başladık. Daha koylarına gitmedik, daha denizine girmedik, daha Alaçatı'ya gitmedik. <laughs> Allah'ım biz nereye geldik? <laughs> Sonuna kadar geldik marinada. Mecbur buradan geri döneceğiz. Geri dönerken de size tekrardan göstermek istedik. Yani muhteşem, mükemmel. <laughs> Bayıldım.
Aşkım çok beğendi Çeşme'yi.
Çok beğendim. Ve beğenmeye de devam edeceğim, öyle görünüyor.
Bodrumcu olduğum için genelde Bodrum'dayız.
Hep Bodrum'a gidiyoruz. Aşkım neyciyse biz oncuyuz. <laughs> Aslında senin bence olman gerekiyor. Ben nereyi seviyorsam oraya gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Seviyorum, yapacak bir şey yok.
Ben Antalyacıyım, asla Antalya'ya gitmiyorum.
Bu işte bir terslik var. Sizce de öyle değil mi?
Bu ne? Hafiften bir şikayet seziyorum.
Evet.
<laughs>
Bayıldık. Burada zaten herkes bir köşede fotoğraf çekiliyor. Herkes bir köşede video çekiliyor. Harika bir yer çünkü. Burası sanırım köprüden sonrası yeni yapılmış. Yani yeni derken bir iki sene falan olmuştur herhalde. İlk defa geliyorum bilmiyorum ama hani yeni yapıldığı belli. Burası eski tarafı. Bir köprüyle bağlanmış. Şurada deniz kızı var. Köprünün bu tarafında. Köprünün yan taraflarında da mekanlar var. İnsanlar oturuyorlar. Tam karşımızda da unicorn var. Gün batımı eşliğinde güneş artık iyice batmaya başladı.
Arkada marina.
Tekneler kızıl kırmızı çok güzel görünüyor.
Bir tane daha.
Devam edelim o zaman. Güneş battı, rüzgar çıktı. Güneş varken asla rüzgar yoktu. Hatta bugün hava güzel demiştim Çeşme'de. Demek ki her şey güneşle alakalı. Güneş battığı anda rüzgar çıkıyor. Evet, Çeşme Marina'nın sonuna geldik. Bir başından bir ucuna kadar gezdik, dolaştık, gördük, sizlere de gösterdik. Gerçekten hayran kaldık. Her yerine bayıldık. Özellikle ben gözlerimi alamadım hiçbir yerden. <laughs> Şimdi tekrar Çeşme'nin kordonuna doğru devam edeceğiz. Orada bir yerde oturup bir şeyler içeriz, biraz eğleniriz diye düşündük. Hadi gidelim hep beraber tekrar oraya.
Hadi bakalım.
Çeşme akşamları da bu şekilde, artık hava karardı. Sabah bu gezdiğimiz mekanlarda artık müzikler başladı.
Hava biraz soğuk, üzerimize bir şeyler aldık. Ona rağmen üşütüyor.
Servis diyor, zayıf diyor, içeriden mutfaktan çıkıyor.
Bizimki de bir mekandan çıkmış.
Evet millet. Şu anda gün batımındayız. Gün batımı
Atatürk yazısının olduğu yerdeyiz.
olduğu yer hemen 50 metre ilerisi.
En uçtayız.
50 metre ilerisi.
Bir de akşam dolaşalım dedik.
Burada mekanlar var. Mekanlar gayet dolu. Hafif bir rüzgar var ama o tuz kokusu yeter. Mis gibi, hava mis gibi. 10 numara. Şu anda bu mekanlardan birine gireceğiz. Görüşürüz.
Elveda tatlı. Atıldım sonsuza deli sel gibi, tüm çevreye tutkunluğu bana Laflarım ne varsa eğer gibi, tut kollarımı gir buraya. Hala titrerdim, çok isterdim seni hep kollarımda. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Hadi bilenler hep birazdan şimdi. Hadi biri yine sen, biri deli deli. Yine yine. Helal olsun.
Ya ne kadar fazla? Hangisi abi? Ortalama. Saat fark etmiyor. İstediğin varsa getireyim abi. Usta yetişkin.
Ha? Ha öyle mi?
Senden uzakta hep bir şeyler eksik, gönlümde derman yok. Yerine sevemem, razıyım vefamız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor denedim yine de yerine sevemedim her şeyi. Yerine sevemem. Oldu abi. Neredesin? Çok teşekkürler. Alkışların elleriniz dert görmesin inşallah.